Selam gençler, ben Eren. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, geçen bölümün like hedefi olduğunu ben size söylemeyi unuttum. Bu seride like hedefi vardır artık. Böyle bir düşündüm. Ne yazık ki. Hani kanalın büyümesinde bayağı büyük bir faktör oynayacağını ben düşünüyorum. Çünkü serinin yeni bölümünün gelmesini istiyorsanız minimum like hedefini yerine getirmeniz gerekiyor. Evet, bu bölümün like hedefi 15. Bu kadar. Geçen bölümün 10'du. Ve ben geçen bölüm bunu söylemediğim için bayağı bir 8'de kaldı. Sonra bir ara canlı yayın açtık. O canlı yayında 10 like'a geçti. Çünkü ben bunu yayında da söylemiştim. Evet, o yayından sonraki işte günlerden birinde çekiyoruz. Hemen değil. Çünkü işler yoğundu falan. Ben bayağı bir süre normal Survival'a giremedim. Modla girdim falan ama normal Survival bayağı bir oynayamadım. Çünkü işler yoğundu. Yayın açıyoruz falan. Video çekecek vakit bulamıyordum. Şu an vaktimiz var. Bayağı vaktimiz var. Ondan dolayı hazırsanız başlıyor. Evet, bu bölümde neler yapacağız? Düşünelim bak ne yapabiliriz. Bu bölümde şöyle tarla marla yapmıştık. Bence bu bölümde de şuraya şöyle bir maden girişi, bir maden ocağımızı yapalım. Demir kazmamız daha var bu arada. Bu F3 taş yapalım. Kırmayalım. Canını bitirmeden oraya bir küre gibi, hatta baltamız diyeceğim, kazmamız kırmışız. Ama onun yerine biz yaparız. İlk taş kazma, ilk taş kazma diye. Şimdi maden ocağının göremedim. Yapalım o zaman. Ben yapalım. Burası zaten geçiciydi. İçin ben burayı kullanmayacağım zaten. Burayı kapatacağız. Asıl kalıcı maden girişimizi yapalım. Burayı buildleyeceğiz. Hatta build'ini de yapmaya başlayalım.
Crafting table'ı şuraya bir olarak atalım. Maden ocağımızın bir şeyi olacağını varsayarsak şey alanı gibi burası olacak. Böyle şurası giriş. Buradan aşağı indik. Maden bura kapalı olacak. Burada bir giriş gibi bir yer daha olacak. Burada küçük bir alanımız olacak. Burada fırınlarımız olur. İşte o kazmamızı sergileyeceğimiz alanlar olur. Evet, tabi buradan sonrasını hızlandırma yapacağız. Evet. Hızlandırma o zaman başlıyor.
Evet gençler, hızlandırmanın sonuna geldik. Evet, bölüm 2'de kısa da olanları özetlersek maden girişimizin temellerini attık. Birazcık aşağı doğru kazdık.
Bayağı bir. Sonra efendim elmas bulduk. Bir tane elmaslarımız. Elmas. Bu arada doku paketi ekledim. Şeyler deniyorum. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki bölümde görüşmek üzere.